Herkese merhabalar, mutlu pazarlar sevgili dostlar. Evet, bugün 4 Aralık 2022 Ay Koç burcunda saat 08.44'te boşluğa girecek. 14.37'ye kadar boşlukta. Bu saate kadar gökyüzünde çok da iç açıcı açılar yok aslında. Önemli işlerinizi, önemli konuşmalarınızı, belki de duygu durumunuzdaki değişiklikleri üzerine gitmek için doğru bir zaman olmayabilir. Saat 14.37'den sonra Ay Boğa burcuna geçecek. Bu saatten sonraki zaman dilimi bizim için daha sağlıklı sonuçlar getirebilir. Günün ilk yarısı Neptün'ün Venüs'te de karesi var. Özellikle ilişkilerde zorlayıcı olabilir. Genel adı hayal kırıklığı olarak adlandırılır. Fakat iki tarafın birbirini anlamayışı, zihinsel dağınıklıklar gibi mesela alkol ve bağımlılık yaratan maddelerle de ilgili sıkıntılar, sorunlar. Bireysel olarak da ayrıca bugün bunlara dikkat etmek gerekiyor. İşte ilaçlara, benzer böyle maddelere karşı da önemli, dikkatli olmamız gereken bir gün olacak sevgili arkadaşlar. Onun yanı sıra 14.37'den sonra gayet normal, güzel bir gün olacak. Ay tabii ki Boğa burcuna geçince maddi manevi güvenliğimizi de öne çıkaracak. Daha da huzurlu bir zaman dilimi geçirebiliriz. Hatta şöyle söyleyelim, ilişkilerle ilgili ama bugün çok da bir şeylerin üzerine gitmemekte fayda var. Karşılıklı konuşarak bazı şeyleri halletme olasılığı var. Onu söyleyebilirim şu an için sizlere. Güzel saatlerimi vereyim ben size şimdi hemen arkadaşlar. Bu saatleri bence planlarsanız bir şeyler yolunda gitme ihtimali doğar en azından. Sabah 08.42, 09.31 ilişkiler için gayet güzel veya birine bir derdinizi anlatmak için. 14, 24, 15, 13 yine öğleden sonraki ayında Boğa burcuna geçtiği saatlerde olacak. Maddi konularla ilgili paylaşımlar yapmak, herhangi bir konuda da bir isteğinizi, bir arzunuzu talep etmek için değerlendirebilirsiniz. Diğer saatim 21.14, 22.25'te akşam saatlerine denk geliyor. O saatlere denk gelen de temel bir açı yok. Fakat dediğim gibi günün ilk yarısı bizi zorlayabilir. Bu zorluklara da biz gayet de güzel karşı gelebiliriz. Farkında olarak, özellikle ilişkilerde farkında olunmalı bugün. Tekrar altını çizmek istiyorum sevgili dostlar. Evet, bugünlük benden böyle kısacık bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.